Ay kardeşim, bacağım, kolum.
Ah, kafamıza roket geldi. Kendimi yürüyecek kadar güçlü hissetmiyorum.
Ah, benim de öyle. Ama bu savaş bölgesinden çıkmalıyız. Ah! Ah!
Kardeşlerim! Ay, hepsi ölmüş.
Abi, ne olur nefes al. Ana, ölmüş.
Hı, şuradan bir ses mi duydum?
Ne sesi be? Baksana, bu savaşın son çığlıkları. Ana, abim, kardeşlerim hepsi ölmüş.
Sadece biz kalmışız. <laughs>
<laughs> Şimdi ne yapacağız? Babam nerede ki acaba? En son babamı karargaha götürmüşlerdi.
Ana! Karargahımız bombalanmış.
Aa, hayır! Burası böyle değildi. Umarım babam ve kardeşlerimin durumu iyidir. Ah, şu ateşleri söndür. Baba, kardeşlerim burada mısınız?
Çocuklarım, sanırım bana ayrılan sürenin yavaştan sonuna geliyoruz.
Baba, daha şimdi tuvaletler ölmedi. Bizi bırakamazsın.
Sen tanıdığım en güçlü titansın. Lütfen baba, biraz daha dayan.
Dayanacak dermanımız kalmadı. Ah.
Bizi hiç unutmayın, olur mu?
O düşme sesi miydi? Aa, baba!
Babacığım! Aa, sana doğmuş böyle.
Ana! Bacağı kopmuş. O ne be? Ana, elinin yarısı yok.
Çocuklarım, çok kötü hasar aldım. Benim adamım şimdi tuvalet, nükleer reaktörü tam ortamıza attı.
Hiçbir yeri görmüyorum.
Babamız çok büyük bir hasar aldı. Yormayın onu kardeşlerim.
Görmüyor musun? Babam neredeyse ölmek üzere. Ona bir şey yapmalıyız.
Evet, ne gerekiyorsa, gerekirse ben bacağımı veririm babam için. Ana, benim bacağım pek olmaz gibi ama.
Çocuğum yaklaş. Sizin seviyenizi yükseltiyorum. Bunun kıymetini bilin.
Baba, şu anda seviyenin hiçbir önemi yok.
Sen iyileştin yeter.
Bizi iyileştirebilmeniz için seviyenizi yükselmesi gerekiyor.
Olduğunuz yerde kalın.
O ışık da
Ana bir şeyler oluyor. Aa! Artık abimin seviyesine yükseldik.
Babacığım, bunun kıymetini bileceğiz. Hiç merak etme. O bilim adamı Skibidi Tuvalet ve Ultimate G-Man'den intikamını alacağız.
Çocuğum, intikamdan önce onları bulmalısınız. Bize ait güç taşını saklıyor onlar ve onu bize getirin.
Güç taşı olmadan kendimizi yenileyemeyiz.
Tamam baba, emredersin.
Bulacağız ve sizi kurtaracağız.
Ana, şimdi nereden buluruz ki biz bu bilim adamı Skibidi Tuvalet ve Ultimate G-Man'in yerini?
Önce şu son savaşa bir bakalım. Belki bir ipucu vardır.
Doğru diyorsun. Şimdi biz en son burada roketler yemiştik kafamıza. Evet. Aa, baksana. Burada bir iz var.
Aa, bu jetin izi.
Doğru. Gel beni takip et. İzler buradan gidiyor. Çocuklarım, size çok büyük bir haberim var. Artık o hazırlamış olduğumuz gökkuşağı taşları var ya, tamı tamına üç tanesi de aktif.
Babacım zaten Destroyed Titan'ı yok ettik ya, artık patladı. Yani gökkuşağı taşını kullanmamıza gerek yok.
Biz işimizi garantiye alalım da sonra sıkıntı çıkmasın.
Babacım çok önemli bir durum var, acil.
Ne oldu çocuğum, anlat.
Babacım hani biz Destroyed Titan'ı yok etmiştik ya, aslında yok olmamış, çok büyük bir hasar almış ama hala hayatta.
Sen ne dersin? Onun tam kalbine nükleer yolladım ben.
Hepimiz de şahidiz, gözümüzün önünde patladı ikisi de.
Yemin ederim ki ölmemiş baba. Hatta şu anda Destroyed askeri bize ulaşmaya çalışıyorlar.
Şunları bir ziyaret edelim. Hadi çocuğum, hazırlanın. Gidin ve şu yarım kalan işi bitirin.
Siz hala nasıl yaşayabiliyorsunuz? İnanılmaz doğrusu. Herkes silahlarını eline alsın. Saldırın Destroyed askerleri.
Hepsinin işini bitirin şimdi tuvaletler. Yok edin onları.
Çocuklarım, ne oluyor? Aa, bunlar da nereden çıktı?
Hepsi geberdi efendim. Sadece babası kaldı.
Şimdi babasını ben geberteceğim. Gel lan buraya.
Çocuklarım.
Buralarda hiçbir ize rastlayamadım.
Benim duyduğum sesi duydun mu?
Bu ne? Çocuklarım diye bir ses geldi.
O babamın sesiydi.
Ana! Baba! Hemen geliyoruz. Hı? O ne be?
Bu ne? İçeride şimdi tuvalette var. Bunlar nereden çıktı?
Aa! Babamdan uzak durun! Ana! Kardeşlerim! Bunlar nereden çıktı? Aa!
Çocuklarım, kardeşlerinizin intikamını alın şunlardan.
Baba, çok kalabalıklar. Ah, Daha demin savaştan çıktık. Aa!
Kardeşimden uzak durun.
Ah, ah, çok büyük bir darbe aldım ama yenilmeyeceğim. Kardeşlerim ve babam için alın size. Aa, kaçın! Babayı yok edin.
Uzaklaş lan babamdan.
Çocuklarım, beni koruyacak sizden başka kimse kalmadı.
Baba, biz ölmüş değiliz ve seni korumaya devam edeceğiz. Hiç merak etme.
Zamanımız daralıyor. Güç taşını getirmelisiniz ve o şibidi tuvaletlerin gökkuşağı taşları.
Taşın ne önemi var baba?
Eğer o gökkuşağı taşları yok olmazsa iyileşemeyiz.
Tamam babacığım, merak etme. Çok hızlı bir şekilde <laughs> yapacağız bu dediklerini. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama yapmak zorundayız arkadaşlar. Bu arada şu anda bir önceki videonun yoruma bir yazanlarını ekranda şu an ismini görüyorsunuz.
Sizin de ekranda isminiz çıksın istiyorsanız şimdi videoyu beğenin, kanala abone olun, yoruma iki yazın.
Evet, yoruma iki yazanları bir sonraki videoda ekranda ismi gözükecek.
En son buraları araştırıyorduk, burada hiçbir iz yoktu.
Dur, yavaş gel. O ne be?
Ana! Ultimate Jimmy'nin kafası.
Şşş, sessiz ol. Bak, gökkuşağı taşları işte orada.
O taşları nasıl yok edeceğiz görünmeden?
Gel gel, sen beni takip et. Şimdi dur. Şuradan herhalde sıvışırsak. Tamam. Mayınlar hazır mı?
Hazır.
Şimdi ben mayınları döşüyorum. Döşe hepsini. Tamamdır. Aktifleştir.
Geri çek.
Tamam. İlk taş yok oldu. Ne oluyor lan o patlama sesi de neydi? Gidin şuna bir bakın. İkincisi burada işte. Şuna da mayınları koy.
Patlat.
Patlatıyorum. Aktif. Bu da aktif. Tamam. Geri çekil.
Hazır.
Sadece bir gökkuşağı taşı kaldı. O da işte orada.
Taş. Bekle, geliyoruz.
Seni yakaladım. Geber.
Bu son gökkuşağı taşını da yok etmeliyiz. O ses de neydi be? Ana! Ne oluyor? Ana, o ışık arkasında ne? Aa! Az kalsın patlatacaktı. Kardeşim yanıma yetiş çabuk.
Geldim. Patlat şu gökkuşağı taşını.
Tamam, işte bu da patladı. Hayır, tüm taşlarım yok oldu. Çocuklarım, yakalayın şunları.
Hepiniz gebereceksiniz.
Babamın, kardeşlerimin ve bizim için intikam alacağız sizden. Alın size, Allah, mermi bitti be. Ulan siz kimsiniz ha? Ultimate G-Man ve bilim adamı şimdi tuvaleti kimse yenemez, anladınız mı?
Nasıl o savaştan hala hayatta kalabiliyorsunuz ha?
Çok değişik içimde hislerim var.
Aa, bana da ne oluyor? Ne, ne oldu bize?
Artık babam gibi Destroyed Titanız.
Ama benim bacağım yok ve çok güçsüz hissediyorum kendimi.
Ne fark eder? Gebert hepsini. Aa!
Ne oluyor be? Benim çocuklarıma kimse zarar veremez. Al bakalım.
O ses de ne la? Ana, roketler!
Roketlerimden kaçış yok.
Aa! Kardeşim yardım et bana.
Birlikte nükleer atalım.
Tamam, o zaman yolla.
Aa, bilim adamı Şibidi Tuvalet. Yardım et.
Sana hiç kimse yardım edemez Ultimate G-Man. Al bakalım. Lan Ultimate G-Man'dan uzaklaşın. Geber. Oh, çocuklarım, şunları tutun. Ah, benim silahlarımı bozdu bu.
Bu niye ölmüyor be?
Geber.
Ah, bilim adamı Şibidi. Ah.
Yürü kardeşim, şimdi sıra bilim adamı şimdi tuvalette, al. Zamansız yakalandık çocuklarım, kaçın.
Nereye kaçıyor? Gel buraya.
Ben yakalayamam.
Ya, gel buraya dedim sana. Nereye gittin la?
Ha, gözümün önündeydi. Bu kadar hızlı bir şekilde nasıl elimizden kaçar?
Ah, neyse, şunların adamlarını yok edelim.
Doğru. Bunlar da şimdi kaçmasın elimizden. Eee!
Durun, yapmayın. Güç taşını söyleyeceğim.
Söyle çabuk.
E, güç taşı evin içinde.
İyi, güle güle.
Ee!
Evin içinde Düşebilir olmalı.
Babacım seni kurtaracağız. Ana sen de.
Aa, gerçekten de güç taşı.
Evet, hızlı olmalıyız. Babamın bize ihtiyacı var. Acele et. Babacım lütfen hayatta olmuş ol. Baba!
Babacığım, getirdik güç taşını. Benim adım şimdi Titan'den de kurtulduk, Ultimate G-Man'den de.
Tüm kardeşlerimizin, hepimizin intikamını aldık baba. Ana, babamdan hiçbir ses gelmiyor.
Iı, nefes de almıyor.
Hayır, her şey burada bitmedi. Bitemez. Güç taşını tam reaktörün ortasına attım.
O artık yaşamıyor kardeşim, öldü.
Ben babama inanıyorum. O bizi bırakmaz. Babacığım ne olur uyan, yalvarırım.
Bırakma bizi.
Sanırım çok geç kaldık. Babamı kurtaramadık arkadaşlar. Babam bizim için savaştı ve savaşçı gibi de öldü. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Her gün saat üçte yeni videomuz kanalımızda arkadaşlar. O yüzden her gün saat üçte kanalımıza gelmeyi unutmayın.
Şu an ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla.
Sağda sola çıkan videoları tıkla tıkla tıklayıp izle. Hoşça kal, bay bay.